Yalnız başıma 4 günlüğüne İtalya'ya gidiyorum. Amalfi'ye gitmek için Napoli'ye uçmak çok daha mantıklı ama ben Roma'ya uçtum çünkü öğlen yemeğimi Trevi Çeşmesi'nin yanında yemek istedim. Gitmişken burada yaşayan arkadaşımla da bir kahve içtikten sonra hemen trene atladım. Trende valizim kayboldu bu arada, kısa süreli bir panik atak yaşadım. Yaklaşık 4 saatte Salerno'ya vardım. Uyudum, uyandım. Kahvaltımı yaptıktan sonra hızlıca feribota geçtim. 12 euroya hayatımın en iyi deniz yolculuğunu yaşadım. Biliyorsunuz Ortaköy'de Boğaz turu zaten 500 lira. Vardıktan sonra etrafı hızlıca bir turladım. Her gittiğim yere rüyalarımın şehri diyorum ama Amalfi gerçekten rüya gibiydi. Şu meşhur limonlu tatlıdan denemeden dönemezdim tabii ki. Bütün sokakları gezdikten sonra sıkıldım. ChatGPT'ye sordum. Ravello'ya çık bence dedi. Bakın, ben hayatımda böyle güzel bir manzara görmedim. 8 euro karşılığında Villa Rufolo'ya girdim. Burada çok tatlı Çinli arkadaşlar edindim. Beni biraz çektiler falan. Feribotumun saati yaklaştığı için hızlıca aşağıya indim. Akşam yemeğimi de burada yiyip feribota bindim. Ertesi gün Positano'ya gidiyoruz. Burası Salerno'dan yaklaşık 1 saat 15 dakika sürdü. Üzgünüm ama burası Amalfi'nin 5 level üstü gibiydi. Herkes bu kadar güzel ve yakışıklı olmak zorunda mı sorguluyorum sadece. Ve her baktığım yerde muazzam kadrajlar gördüm. Ha, bu arada şöyle minik bir sorunumuz oldu. Ben teknede güneş kremi sürmediğim için iğrenç bir şekilde yandım. Sırf şu bara özel giymek istediğim elbiseyi hemen çıkardım. Bu sefer akşam yemeğimi Salerno'da yemek istedim. Sokakları geze geze eve döndüm. Ertesi gün paraya biraz kıydım. 2 saatte havaalanında olan trene bindim. Dönüşünü bari Napoli'den yapsaydınız diyorsunuz. Bence de öyle.